Hepinize selam dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu izliyorsanız beğenip abone olun. Videoyu like atın. Evet, bugün arkadaşımla beraber bir yerde gizli kalacağız ama nerede kalacağımızı biz de bilmiyoruz. Sabaha kadar kalacağız. Yanımızda tek bu çanta var. Bir de dedik bu çantaya bir şey sığmaz. O yüzden hemen şey almaya gidiyoruz. Çanta. Evet. Şimdi dışarı çıkacağım. Dışarı çıkıyoruz. Arkadaşlar aslında burada da kalabiliriz. Hem burada eşya var. Burada da kalabiliriz. Merhaba, ne konuşuyordunuz acaba? Aa, hayır hayır, bir şey konuşmuyorum. Neyse. Bir bakınalım. Kanka senin telefon burada ne iş? Aa, kaç gündür bulamıyorum yemin ederim. <laughs> Bir çanta olmaz. Büyük bir boy istiyorum. Aa, bak. Bu olabilir. Ama biz dışarıdan yiyecek alınması. Bence de. Neyse. Biz buraya bir daha geleceğiz. Tamam mı? Tamam gel gel. Gel işime geliyor. Para kazanıyorum gel. Ay tövbe estağfurullah. Neyse biz gidelim. Üf, kanka ya. Ay, arkadaşlar ha. Biz sushi alacağız mı almayacağız mı kararında kaldık. Ben sushi istemiyorum. Kankam sushi istiyor. Neymiş? Karnı tok tutuyormuş. Arkadaş benim sushi karnını hiç tok tutmuyor. Benim çok tutuyor. Ama buna vazgeçemeyiz. <laughs> Acı severim. Bunu alacağım. Hayır, bunlardan alıyoruz. Sushi'yi vazgeçiyoruz. Kanka gerçekten bak. Yani herkesin dediği gibi aynen çiğ balık yemin ederim ya. Aslında öyle de. Ben sadece tadını öyle almıyorum kanka. Olsun, biz yine de almayalım. Şunun içine koyalım.
Nakit mi yoksa kart ödeme mi? Kart ödeme yapacağız. Tamam, bekleyin. Tamamdır, işleminiz oldu. Tamam. Diğerine geçelim. Hamburger istiyor mu? E, tabii ki. Biz hamburger alacağız. Tamam. Bir tane alalım. Ay, bir tepsiye alamadım gitti. <sighs> Neyse. Bir iki. Ha, bu da hamburger. Hı. Pizza almayalım. Bundan alalım. Bunun tadı gerçekten güzel oluyor ya. Evet. Şundan da aldık biz. Şunu bırakalım. Ay, git elimden. Kanka bir delilik yapalım mı? Ne deliliği ayol? Bak şimdi. Şu kadını oyalayalım. Çocuğunla da galiba biberonda süt içilmemiş. Biz onu bir yıkarız, tamam mı, suyla ucunu. Bir tane oylama yapalım. Kazanan kahve içsin. Kaybeden biberondan süt içsin. Tamam. Kabul. Okey. Merhabalar. Şurada bir tane bir yer var da. Oradan bize bir şey alır mısınız? Bir tane peçete alır mısınız? Tabii. Hemen ben alayım. Şuradan şöyle gazeteden olur mu? Olur. Tamam, şöyle. Gazete verir misiniz bana bir tane? Kız sen de sus. Sus, tamam mı? Sus döverim seni, annene de bir şey söyleme. Tamam abi. Ağlama. Tamam.
Hı. Ben şöyle vereyim size. Hı. Alın gazete. Ha, gazete olur, tamam. Görüşürüz. Görüşürüz. Şimdi bunu çöpe atacağız. Dur limon yiyeyim bari be. Limon koymuş içine sadaka olsun diye. Neyse yiyelim. Bence bu kadar yemek yeter. Bir tane de oradan kahve alalım. Hı. Tamamdır. Şimdi biz bir tane mağaza seçmiştik aslında. Evet arkadaşlar, zaten hava biraz karardı şimdi. Biz bu havada işte burada kalacağız. Yatacağız burada. Diğer gün sizle buluşacağız. Evet. Hadi kızlar siz çıkın. 5 dakikaya bu. Ay bir dakikaya kapanıyor burası. Hadi hadi. Benden sonra çıkarsınız. Ben motoruma biniyorum, atlıyorum. Hadi görüşürüz. Çok havalıyım motoru. Ah, arkadaşlar gitti şu anda, televizyonu kapatalım. Okey. Arkadaşlar şimdi şunları biz bir boşaltalım. Şuraya koyalım. Yiyecekleri falan buraya koyarız. Burası biraz hem soğuk. Kahve burada dursun. Biberonu koyalım. Şimdi telefonları bunun içine koyalım. Arkadaşlar biz bir şey bulduk. Böyle çok güzel bu. Birimiz burada oturarak yatacak. Hatta şuraya bir yastık koyalım. Rahat eder. Kimse artık. Böyle altlarda. Bakın bu var. Sadece bu iş. Biberon değil.
Başka şey de oluyor. Böyle. Kazanan bunu yaratacak. Kaybeden bunu oturarak yapacak. Tamam. Part 2'de görüşürüz. Bu part 1'di. Part 2'de sizi bekliyoruz. Bye.